Londra'dan herkese merhaba. Bugün size evimin mutfağından bağlanıyorum. Bu önümüzdeki birkaç bölüm mutfaktan yayın yapıyor olacağım. Çünkü sağlık üzerine konuşacağım. Sizlerden en çok talep gelen konulardan bir tanesi sağlık. Tabii sağlığı konuşmaya başlamadan önce hastalığı konuşmalıyız. Yaşamı konuşmaya başlamadan önce ölümü konuşmalıyız. O yüzden sağlıkla ilgili yayın yapmaya başladığım bu ilk bölümde ölümü konuşacağız. Ölüm acaba sonradan edinilen bir özellik midir yoksa ölüm kaçınılmaz bir son mudur? Birçok kişi ölümü kaçınılmaz bir son olarak düşünüyor ve her şeyin ölmesi gerektiğine inanıyor. Bu kendi ölümünüzü daha kolay kabullenmenizi sağlar, doğru. Ancak bilimsel olarak bakıldığı zaman tek hücreli canlıların ölmelerinin şart olmadığını görüyoruz. Tüm zorlukların üstesinden gelip hayatta kalmayı başaran tek hücreliler gerçekten de dünya üzerinde çok uzun süre, milyarlarca yıl kalabiliyorlar, amipler. Ve bunu araştırabilirsiniz. Yani dünyada şu anda ölmeyen türler var. Ve onlar sonsuza kadar yaşamaya devam edebilecek türler, amipler. Yani ölüme baktığınız zaman evet, belki kaçınılmaz bir son değildir. Belki de sadece evrimsel bir özelliktir. Belki de öğrenilmiş, çok hücreli canlılara verilmiş bir üstünlüktür. Peki ya ölüm ta atalarımızın yarattığı, onlara yardım eden, mahoş ama gerekli bir şeyse? Şimdi onun sayesinde ölümsüz türlerle daha iyi rekabet ediyorsak, ya bu öğrenilmiş ve tercihse, bir tercihse, öğrenilmiş bir şeyse, peki ya ölümümüz düşündüğümüz gibi bir şey değil, yani kötü değil, aksine hayırlıysa, aksine iyiyse? Bunun için bu bölümde ölüm genlerine bakmak istiyorum. Ölüm, gen, ölüm genleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz çok hücreli canlılarda biz insanlar gibi ölüm genleri var. Yaşam genleri gibi, yani kendini yenileyen genler gibi kendini öldüren genler var. Ve bunlar yaşam süremizi belirleyen D N A programımızın bir parçası. Ölümümüz rastgele, rastgele kazalardan e, çok daha aslında önemli bir durum. Çevremizde birçok örnek görüyoruz. Çoğu böcek türü bir mevsim boyunca yaşıyor. İşte köpekler on ile on beş yıl yaşıyor. İnsanlar altmış ile yüz yıl arası yaşıyor. Ve muhtemelen de çevre veya anatomik bir takım yapılar ölüm, ölüm sürecimizi belirliyor. Ama yetmiş yaşından sonra D N A'mız bize böyle söylediği için e, değil, aslında bütün sistemimiz ona göre programlı olduğu için ölümü deneyimliyoruz ve aslında bakıldığı zaman ölüm, hücrelerin ölümü sağlıklı kalmamız için çok çok gerekli bir şey. D N A'mızda dördüncü kromozomda hücrelerin kendilerine biçilen yaşam, yaşam sürecinden sonra sonsuzca yaşayıp bölünmelerini engelleyecek bir dizilim var. Yani bizim sistemimizde sonsuza kadar yaşamamızı, sonsuza kadar hücrelerimizin bölünmesini ve devam etmesini engelleyen bir dizilim, bir sistem var.
Bu nedenle bir ölüm geninin kanseri kontrol etmede de çok önemli rol oynadığı düşünülüyor. Ve kanser hücreleri aslında onları canlı tutan ve bize yaşam sürecimizin çok ötesinde bölünmelerine izin veren çeşitli alterasyonlara sahip. Yani aslında insanlar hücreleri ölmediği için kanser oluyor. Hücreleri yenilemeyi, sürekli çoğalmayı devam ettirdiği için. Kanser ölüm genindeki bir değişiklikten, bir hastalıktan kaynaklanabiliyor ve bunun nedeni de insanların seçme hakkınız var yanılsaması. Yani kendi kaderinizle, yani onlar için çizilmiş olan yolu seçmiyorsanız, kendi kaderinizle hizada yaşamıyorsanız, olanı ve olması gerekeni seçmediyseniz, aslında kendi yolunuzdan çarpık bir yola geçtiyseniz kanser ile sonuçlanan bir yaşamınız olabiliyor. Hücreler sürekli olarak sizin ideal yolunuzda, ideal dengenizde kalmamanız sebebiyle, ideal dengenizin bozulması sebebiyle sürekli çoğalıp, sürekli artıp, sürekli yaşamına devam edip en sonunda da kanserle sonuçlanan bir durumun içine girebiliyorsunuz. Yani aslında birçok kişinin veya kanser olmayan kişilerin kanser olan kişilere göre D N A sisteminde hücrelerindeki en önemli özelliği hücrelerinin ölebiliyor olması. Ve aslında düşünce sistemine baktığımız zaman düşünce sistemimizde peki niye hücrelerimizin ölmemesiyle, sürekli devam etmesiyle sonuçlanan bir durum yaşıyoruzun cevabı da tabii ki yaşama aşırı tutunma. Bizler düşünce sistemimizde yaşama çok fazla anlam yüklediğimizde, çok fazla yaşama tutunduğumuz zaman, yaşamayı çok seçtiğimiz zaman, yani ölmeye, bırakmaya, ölüme, geri kalmaya izin vermediğimiz zaman, yaşamla ilgili aşırı hırslarımız olduğunda, yaşama aşırı tutunduğumuz zaman, yaşama bağımlı olduğumuz zaman, yaşamaya ve yaşamın içindeki belki zevklere, belki keyiflere, belki deneyimlere, bunun içinde seks olabilir, alkol olabilir, yemek olabilir, dostluk olabilir, sohbetler olabilir, yaşama çok anlam yüklediğimizde bu oluyor. Zaten de kanser hastalığına yakalanan kişilere baktığınız zaman ve, ve hatta belki kansere yakalanıp ölen kişilere baktığımız zaman çoğunlukla, ben uzun yıllardır bu konuyu araştırdığım için fark ediyorum, çoğunlukla ne kadar da hayat canlısı bir kişiydi dendiğini duyarsınız. Ne kadar hayat canlısıydı, ne kadar çok hayata tutunuyordu. İşte zaten belki de hayata bu kadar çok tutunuyor olmada problem var. Yaşamayı bu kadar istiyor olmada problem var. Çünkü zihnimde ben yaşama bu kadar tutunuyorsam, zihnimde yaşamı bu kadar istiyorsam, bedenimde sürekli kendi yenileyen, ölemeyen hücrelerin ölemediği ve bu sebeple de ölemeyen hücrelerin, sürekli çoğalan hücrelerin de kanser durumunu deneyimlediği bir şey ortaya çıkıyor. Uzun lafın kısası, hücre ölümü olmadan karmaşık çok hücreli yaşam formu var olamaz. Yani bir amip, amip olsaydınız, tek hücreli bir insan olmasaydınız sonsuza kadar devam edebilirdiniz. Fakat bünyenizde ölüm olmadan insan olamıyor. Yani ölüm aslında hayatın devam etmesini sağlıyor.
Çok hücreliler, bizim gibi insanların ölmesi gerekiyor ve bedenindeki hücreler öldükçe sağlıklı kalıyor. Ve o yüzden de belki de tek sorun ölümle mücadele. Bizler ölümün ne olduğunu tam olarak kavramadığımız zaman, eğer subjektif bir bakış açımız varsa, objektif hakiki bir bakış açımız yoksa, uyanık bir kişi değilsek, ölümün gerçekten ne olduğunu görmediğimizde, bunu karanlık, acı veya kötü bir deneyim olarak algıladığımızda çarpık bir bilinçle bununla savaşmaya başlıyoruz. Ve bunun yansıması olarak hücre ve organizma ölümü gerçekleşmiyor ve hastalanıyoruz. Ve aslında ölüm de yaşamda, ölüm de doğumda yaşamın temelini oluşturuyor. Hemen hemen tüm bitkilerde ve tüm hayvanlarda hem eşleşmeyi, cinselliği yani doğumu hem ölümü görüyoruz. Ve kanıtlar, bilimsel kanıtlar öyle gösteriyor ki her ikisi de hayatta kalma mücadelesinde oldukça etkili. Tabii cinsellik keyif veren bir eylem olarak algılanabilir birçok kişi tarafından ama ölüm öyle algılanmıyor. Aslında cinsellik üreme ile ölüm birbirinin tam tersi. Hakikate baktığımız zaman cinsellik, üreme ve ölüm aslında birbirinin aynı, birbirinin tekrarı durumlar ve bu durumu zorlaştıran, aksine zorlaştırma değil, aksine devamlılığını, bütün yaşamın devamlılığını sağlayan bir durum olduğunu anlamamız çok çok önemli. Birçok insan yaşama çok anlam yüklediği için, yaşamın içindeki keyiflere, zevklere, cinselliğe çok anlam yüklenmiş, yüklemiş durumda ve cinsellikten çok hoşlandığınızı düşünüyorsanız yirmi yılı aşkın ebeveyn hizmetinizin beş dakikalık bir zevke değip değmediğini kendi kendinize sorgulayabilirsiniz. Aslında cinsellik de aynen ölüm gibi belli sonuçlar verir. Yani bir şekilde biz beş dakikalık zevkin bedelini hayatımızın geri kalanında ödüyoruz. Düşünün bunu. Hayatının geri kalanında yatırım yaparak, sorumluluk alarak ödüyorsun aslında bunu. Ve yaşamın içerisindeki ödül ve ceza sürekli birbirini tamamlar. Genleriniz de bunu çok iyi bilir. D N A da yaşamımızın kaynağı gibi aslında ve D N A'mız ölümsüzdür. Ölüm mutlak olmaktan ziyade genetik olarak programlanmış bir sistem aslında. Çünkü D N A yapısı aslında sürekli nesilden nesile devam ediyor ve D N A'mız bir şekilde genetik kodumuz hayatta kalıyor. Eğer sizin için, çocuklarınız, sevdikleriniz, toplum için ölümün yokluğunun çok tehlikeli olduğunu bilseniz, yine de ölümü ortadan kaldırmak ister miydiniz? Yani mesela bir sonraki nesil için senin şu anda ölmüyor olman çok büyük bir tehlike. Bir sonraki nesil için, çocukların için, torunların için eğer yüz yaşından sonra, seksen doksan yaşından sonra yaşayabiliyor olsaydın o kadar toksik bir sistemin olacaktı ki bütün evrene, çocuklarına, yeni nesile çok büyük bir tehlike e, oluşturuyor olacaktın. Gene de hayatta kalmak ister miydin? İşte belki de bu şekilde bakmıyoruz, anlamıyoruz. Yani aslında ölümün evrimsel gelişimin bir parçası olduğunu, bunun ne kadar gerekli olduğunu, biz ölmeden yeni nesillerin devam edemeyeceğini, aslında gerçek anlamda bir ölümün gerçekleşmediğini, D N A'mızın yaşadığını, torunlarımızın bununla birlikte devam ettiğini, yani aslında bizim hayat amacımızın, misyonumuzun, bu yaşamda yaptıklarımızın, yapmadıklarımızın hepsinin genetik olarak nesiller boyu devam ettiğini, kararlarımızın, düşünce şeklimizin, yaşamda yapmak istediklerimizin kendi kodumuza işlendiğini ve onların bir sonraki nesile geçerek aslında hayalini kurduğumuz her şeyin kendi yaşamımızda olmasa bile bir sonraki yaşamlarda olduğunu anlayabilseydik, yani hepimiz daha objektif ve daha hakiki bir bakış açısına sahip olsaydık belki bu kadar hayatta kalmak için çabalıyor olmazdık. Belki bu kadar sağlığa, belki bu kadar ölüme, bu kadar işte cinselliğe ve ölüme anlam yüklüyor olmazdık. Ve belki de bu kadar hastalık da olmazdı. Çünkü bugün birçok hastalık ölümü kabul edemediğiniz için, bugün sağlık bağımlısı kişilerin, sağlığına aşırı düşkün kişilerin, yaşama aşırı düşkün kişilerin çok daha hızlı hastalandığını görüyorum. Benden çok daha sağlıklı beslenen, benden çok daha sağlığına düşkün, çok daha fazla fitness yapan arkadaşlarım var, dostlarım var. Hepsinin metabolizması benden yavaş, hepsinin bağışıklık sistemi benden güçsüz. Bunun sebebinin de zihindeki takıntı olduğunu görüyorum. Belki bu videolar sayesinde bizler sağlık anlamında, bütünsel sağlık anlamında bir adım atabiliriz. Benim bu videolardaki amacım bu. Yani bu YouTube kanalımdan sağlık üzerine, sağlığın gerçekten ne olduğu üzerine videolar çekmek istememin sebebi bu. Evet, tekrar ölüm genlerine ve ölümün gerekliliğine ve yaşamın ne olduğuna dönersek ve sağlığın ne olduğuna, hayat evrimsel bir yolculuk arkadaşlar. Yüzyıllarca yıl önce dünyada yaşayan insanlara baktığımız zaman bugün yaşadığımız ortamda hayatta kalamadıklarını görüyoruz. Mesela bizi yüzyıllar öncesine, yüzlerce yıl öncesine götürseniz o zaman örneğin hava bugünkü hava değil, içerisinde çok fazla başka gazlar var. Şu anki vücudumuzu zehirleyecek. Şu anki vücudumuz yüzlerce yıl öncesinde yaşamaya devam edemezdi. Yüzlerce yıl öncesindeki biz de şimdi devam edemezdik. Yani aslında e, belli bir dönemde doğmuş genetik özellikleri, genetik formu, bütün algısı, bütün özellikleri o döneme ait bir toplumun, bir grubun çok daha uzun süre yaşadığını, insanlığın çok daha uzun süre yaşadığını düşündüğünüz zaman, yani biz bu şekilde altmış yetmiş sene, seksen doksan sene, işte maksimum yüz yüz on sene değil de böyle bir iki yüz sene, iki yüz elli sene yaşayabiliyor olsaydık, bir sonraki nesillere, torunlarımıza çok ciddi bir tehdit oluşturuyor da olurduk. Çünkü bizim yaşıyor olmamız demek onların hayat mücadelesi demek. Niye? Çünkü bizim yaşayacağımız şartlarla bizim yaşayabileceğimiz ve bizim hayata devam edebileceğimiz bizim dönemimizin şartlarıyla torunlarımızın döneminin şartları bir değil. Bakın yüzlerce yıl öncesine gittiğiniz zaman havanın bile içerisindeki, araştırın bu konuyu, içerisindeki gazlar farklı.
O zaman eğer havayı soluyor olsaydınız, şimdi alalım sizi, zaman tüneline koyalım, geçmişe götürelim. üç yüz yıl öncesine, beş yüz yıl öncesine birkaç dakikadan fazla hayatta kalamazsınız. Aynı şekilde o zamanki kimliğinizi bu zamana getirelim. Toksin, toksik yani çöp, yani atık madde. Torunlarınıza bunu yapmak ister miydiniz? Bir atık maddeyi kendi hayatlarında barındırsınlar. O atık madde sürekli olarak onların havasını zehirlesin, yemeklerini zehirlesin, düşüncelerini zehirlesin, hayata bakış açılarını zehirlesin ister miydiniz? Biz eğer iki yüz sene yaşayabilseydik bir sonraki nesilleri zehirliyor olurduk. Çünkü benim bile yani bu kadar an hakikatinde yaşayan, kendi yaş grubuna göre çok daha ileri görüşlü, çok daha açık zihinli bir zihinli bir kişi olmama rağmen iki yüz yıl yaşamam şartında kendi düşünce kalıplarımın, benim yaşam deneyimimin, mesela ben internetin olduğu bir zamanda hayata gelmedim. Mesela benim olduğum zamanda hala C D player'lar, videolar, başka bir yaşam hikayesi vardı. Ben o deneyimi iki yüz sonrasının nesline taşıyacak olsaydım o nesile çok ciddi zarar verirdim düşünce kalıplarımla. Ve bunu anlamanız çok önemli. Ölümün ne kadar önemli olduğunu, onun ne kadar gerekli olduğunu, sağlığımız için, bu evrimleşmenin devam etmesi için. Vücudunuz, düşünceleriniz, tüm programınız, tüm sisteminiz içinde yaşadığınız döneme, bu seksen doksan yüz yıllık, yüz on yıllık döneme ait mükemmel derecede uygun. Çok geçmiş döneme aitse zaten çok uzun yaşayamıyorsunuz. Ama içinde bulunduğunuz dönemle hizada yaşıyorsanız şu anki döneme ait düşünceleriniz, kalıplarınız var ama bu sonrası için değil. İlerleyen süreçte sadece hastalıklı, zararlı bir atık olurdunuz iki yüz yıl yaşayabilseydiniz. Peki bu kadar zararlı, bu kadar bir atığın hayatlarında olup torunlarınıza bunu yapmak ister miydiniz? Yeni gelen nesil daha sonraki yaşama uygun bir programla geliyor. Sizin veya benim olduğumuz programla değil. Onlar önümüzdeki yüz sene için geçerli bir programla geliyor. Bu arada ne kadar yıkıcı olursa olsun ölüm aynı zamanda insanı harekete geçiren en temel motivasyonlardan biri. Bir sorun kendinize. Mesela ölüm olmasaydı ne için, ne için çabalardın? Eğer sınırlı zamanın olmasaydı bugünkü gibi çalışır mıydın? Bugünkü gibi bir şeyleri yapmaya çalışır mıydın? Benim ölmeden önce bitirmek istediğim bir sürü proje var mesela. Çok yoğun olmamın sebeplerinden biri bu. Dünyada büyük bir ekosistemin parçasıyız ve bedenimiz de durmaksızın kendini büyütüyor ve yok ediyor. Yani kendini sürekli hücreler yeniliyor, yok ediyor, yeniliyor, yok ediyor bu ekosistemin parçası kalmak için. Vücudumuz etrafımızdaki makro sistemin alt bir türü olduğu için aynı zamanda kendi içimizdeki mikro ekosistemin de bir süper türü.
Bedenimiz üreten, oluşturan, geliştiren, aynı zamanda tüketen, parçalayan, yok eden mikroorganizmalar barındırıyor ve onları sürekli dengede tutuyor. Bedenimiz için de maksimum sağlık için ölüm ve yenilenme sürekli dengede. Vücudumuz tamamen kendi ritmiyle işliyor ve o ritim içerisinde hücreleri yenileme, yaratma ve aynı zamanda yok edip öldürme var. Mutlaka araştıranlar, okuyanlar bilir. Trimurti'nin antik Hinduizm'deki öğretilerinde Brahma yaratıcıdır. Ana yaratıcı, yaratıcı enerji aslında. Vishnu koruyucudur. O enerjiyi koruyucu ve yenilemeyi aslında koruyucu. Shiva ise yok edicidir. Ve Shiva o yüzden içerisinde bir rahatlama enerjisi barındırır ve bedenimizde de böylelikle üç tane tanrı olduğuna inanılır. Yaşam, ölüm ve sonsuzluk. Sonsuzluk, ruh, yaşam ve ölüm de bedenin içerisinde her zaman vardır. Beden gelişimi için mikroorganizmalar üretmek, onları korumak ve yok etmek mecburidir. Bakteriler, virüsler olmasaydı bedenimizin yaşamsal süreci devam edemezdi. Ve o yüzden yani bugün öyle bir toplumda yaşıyoruz ki bakteriler çok kötü, virüsler çok kötü, her şey virüsten, bakteriden korunmaya yönelik. Bu kadar korunuyor olmak da vücudumuzun sistemini bozuyor olabilir. Bu kadar bakterilerden, virüslerden korunmaya çalışmak ve bunlarla ilgili bu kadar çok ilaç kullanıyor olmak da belki bizi hasta ediyor olabilir. Belki de bu kadar korunmaya çalışmasaydık bu kadar çok hastalığımız olmayacaktı. Çünkü vücudumuzun hem doğum hem ölüm hem yaratım hem ölüm süreci çok iyi bir şekilde işleyecekti. Tabii bütün bunlara ek olarak da şu an dünyada birçok kişinin aşırı bir sağlık ekolü olduğunu gördüğüm için, aşırı bir herkes sağlıklı olma çabasında olduğu için, yaşama aşırı anlam yüklenmiş, aşırı bir tutunma daha çok olduğu için ve ölüme yüklenen kötü anlam, ölümden kaçma, yok olmadan kaçma olduğu için bu kadar çok stres, bu kadar çok anksiyete, bu kadar çok gerginlik, öfke olduğunu da görüyorum. Çünkü biraz evvel söylediğim o Shiva enerjisi, yani ölüm enerjisi, senin akşam yatağa yattığında bırakabilmeni sağlayan, mesela nefesimizdeki nefes veriş, yaratım enerjisi Vishnu ve Brahma nefesimizdeki nefes alış, yaratım enerjisi, yaratım gücü, yenileme gücü nefesimizdeki alışken bırakma, <sighs> tamamen teslim olma, rahatlama, yin, Shiva enerjisiyle yani ölüm enerjisiyle geliyor ve ölemeyen kişiler, rahatlayamayan kişiler, akşam uyuyamayan kişiler, sürekli stresli olan kişiler, stresini rahatlatmak için alkol gibi, uyuşturucu gibi, haplar gibi bağımlılıkları olan kişiler, çünkü başka türlü rahatlayamıyor. Eğer sürekli hayata tutunuyorsan bir şey alman lazım, bir hap atman, bir içki içmen, bir şey yapman lazım rahatlamak için. Eğer senin nefes verişinde problem varsa, ölüme yüklediğin anlam varsa, ölümü kabullenemediysen, her nefes alış bir doğum, her nefes veriş bir ölüm, nefes verişi bırakamıyorsan rahatlayamıyorsun. Stres problemin oluyor, buna bağlı hastalıkların oluyor, Uyku uyuyamıyorsun, sürekli gergin bir tip oluyorsun, bağımlılıkların oluyor. E, ve bu yüzden de yine işte her videomda söylediğim gibi zihnimizle çalışmak, zihnimizdeki bu tür çarpıklıkları ortadan kaldırmak, bedene yüklediğimiz anlamlar, yaşama yüklediğimiz anlamlar, sağlığa yüklediğimiz anlamlardan özgürleşmek çok çok önemli. Bunu da zaten Nevsah Enstitü müfredatında uyanış çalışmasıyla yapıyoruz. Ve zihninizdeki bütün bunlardan özgürleştikten sonra, ölüme yüklediğiniz anlamlardan özgürleştikten sonra yaşamınızda nasıl sağlığınızın, dayanıklılığınızın, dengenizin, bütünlüğünüzün arttığını görmek de bana çok büyük bir keyif veriyor. Yani bunu birkaç aylık bir çalışma içerisinde yapabiliyor olmak herhalde benim için hayatta en büyük keyif. Yani sizi en üst sağlık seviyesine, en üst dayanıklılık seviyesine getirebiliyor olmak. Teşekkür ederim. Videolarımı izledi, izlemekten memnunsan eğer lütfen kanalıma abone ol ve like'a basabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine sağlık üzerine konuşmaya devam edeceğim. Bir sonraki hafta başka bir konu aynı mekanda, aynı yerde, Londra'da evimin mutfağından devam edeceğiz. Mutfak çok böyle yeme içme, sağlıkla ilgili olmak istediği için bugün burada çekmeye karar verdik. Önümüzdeki hafta aynı yerde başka bir konuyla görüşmek üzere.